Sevimli Fil Kent. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Mavi. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Kırmızı. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Sarı. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Turuncu. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın. Bay bay. Yeşil. Merhaba. Bu benim oyuncak arabam. Çok hızlı gidiyorum. Yaşasın.
Bay bay. Pembe. Aa, beyaz toplara bak. Şimdi de hepsi camların içinde zıplıyor. Bu renkli musluklar nedir acaba? Hepsi topların etrafını renkli sıvılarla dolduruyor. Toplara ne oldu peki? İşte buradalar. 5 tane top, 5 tane parmağı. Kent, bak bu ilk top. Kırmızı. Kent, bak bu ikinci top. Turuncu. Kent, bak bu üçüncü top. Sarı. Kent, bak bu dördüncü top. Yeşil. Kent, bak bu beşinci top. Mavi. Bay bay. Yaşasın. Bir dondurma arabası. Merhaba, bir dondurma alabilir miyim? Tabii ki. Al bakalım.
Aa! Dondurmam düştü ve eridi. Külah da elimde kaldı. Bir fikrim var. Gel benimle. Aa, harika fikir. Portakal. Ve işte turuncu portakallı dondurma. Portakal. Muz. Ve işte sarı muzlu dondurma. Sarı. Armut. Ve işte yeşil armutlu dondurma. Yeşil. Üzüm. Ve işte mor üzümlü dondurma. Mor. Elma. Ve işte kırmızı elmalı dondurma. Kırmızı. Yaşasın. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Kırmızı. Bay bay. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim?
İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Sarı. Görüşürüz. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Pembe. Görüşürüz. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Yeşil. Bay bay. Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.